Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç çiftinden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Güzelliğiyle, muhteşemliğiyle sevilip seçilen çiftlerin en güzel fotolarını izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.